Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün süt reçeli yapacağım. Bir kilo sütüm var. Bir bardak, bir kilo sütüm var. Bir bardak toz şeker. Bir paket kabar vanilya. Bir tatlı kaşığı karbonat. Şekeri ekleyelim önce. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kaynasın. Sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Sütüm kaynadı. Bir paket vanilya ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tatlı kaşığı karbonat ekleyelim. Bu taşıyacak, sürekli karıştırmamız gerekiyor. Karbonat ekleyince korkmayın, siz de yapın. Gerçek çok lezzetli oluyor. Yani bunu herkes yapabilir. Bu karbonat e, ekledikten sonra yani sürekli karıştırmamız gerekiyor. Reçelimiz yavaş yavaş rengini alıyor. Reçelimiz de hazır. Çok güzel oldu. Soğumaya bırakacağım şimdi. Tam kıvamını aldı. Süt reçelimiz de hazır. Tadı karamel gibi ama çok güzel olmuş. Tadı da çok lezzetli. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah sizlerle olsun. Görüşmek üzere.